أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون. وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم. قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حساده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
وَمِنَ الْأَنْعَامِ حَمُولَةً وَفَرْشًا كُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللّٰهُ وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ إِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُبِينٌ. Sadakallahul azim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Pek aziz ve değerli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi, hidayeti hepimizin üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, okumuş olduğum ayet-i kerimelerde Şan-ı Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle buyurmaktadır. Ve kalu dediler ki hâzihi bu en'amun hayvanlar ve harthun ekinler hicrun dokunulmazdır. La yet'amuha yiyemez illa başkası men neşâ'u dilediğimiz kimselerden. Biza'mihim ona iftira etmek suretiyle ve en'amun buha bazı hayvanların da hürrimet haram kılınmıştır zuhuruha. Zuhuruha sırtları ve öyle en'amun hayvanlar da vardır ki la yezkurune anmazlar isme adını Allah'ın aleyha üzerlerine iftiraen aleyh. O onların iftiraları seyeczihim cezalandırılacaktır. Bima şeyler kanu sebebiyle yefterun iftira ettikleri şeyler sebebiyle. Ve dediler ki bu hayvanlar ve ekinler dokunulmazdır. Onları dilediğimiz kimselerden başkası yiyemez. Bazı hayvanlar da sırtları haram kılınmıştır. Öyle hayvanlar da vardır ki ona iftira etmek suretiyle üzerlerine Allah'ın adını anmazlar. O onların iftira ettikleri şeyler sebebiyle cezalandıracaktır. Ve kalu dediler ki ma fi butuni karınlarında olan hâzihi bu el en'ami hayvanların halisetun sadece li zukurina erkeklerimize aittir.
Ve muharremun haramdır ala ezvacina kadınlarımıza ise haramdır. Ve in eğer yekun doğarsa olursa ne olursa meyteten ölü fehum onlar da fihi buna şurekâ'u ortaktır. Seyeczihim cezasını yakında verecektir. Vasfahum onlara yakıştırmalarının cezası. İnnehu muhakkak ki o hakimun hakimdir, alimun alimdir. Ve dediler ki bu hayvanların karınlarında olan sadece erkeklerimize aittir. Kadınlarımıza ise haramdır. Eğer o ölü doğarsa onlar da buna ortaktır. Onlara yakıştırmalarının cezasını yakında verecektir. Muhakkak ki o hakimdir, alimdir. Kad muhakkak hasire hüsrana uğramışlardır. Ellezine o kimseler ki katelu öldürenler kimi? Evladehum çocuklarını. Nasıl? Sefehen akılsızca. Bi gayri ilmin bilgisizlik sebebiyle ve harremu haram sayanlar. Neyi haram sayanlar? Ma razakahum onun rızkını Allahu Allah'a iftiraen iftira ederek alallahi Allah'a kad elbette ki dallu onlar sapmış ve ma o şey ki kanu bulamamışlardır. Muhtedin doğru yolu da. Çocuklarını bilgisizlik sebebiyle akılsızca öldürenler ve onun rızkını Allah'a iftira ederek haram sayanlar muhakkak hüsrana uğramışlardır. Elbette ki onlar sapmış ve doğru yolu da bulamamışlardır. En'am suresinde bilindiği gibi daha çok tevhid, Allah'ın varlığı, birliği, nübüvvet, peygamberliğin taşıdığı mana ve son peygamberin gönderilmesinden amacın ne olduğu ve ahiret hayatı öldükten sonra dirilip kalkmak, yıpranmayan yeni bir bedenle sonsuz hayata adım atmak işlenmekte. Kaza ve kader Allah'ın ezeli ve ebedi ilmiyle olmuş olacak her olayı, vücuda gelecek her eşyayı önceden tespit edip yazması ve sırası gelince bunların yazıldığı gibi gerçekleşeceği haber vermektedir. Ve huve odur. Ellezî o ki enşe'e meydana getiren.
Enşe'e. Neyi? Cennetin bağları, ma'ruşatin asmalı ve gayre ma'ruşat asmasız ve nahle hurmaları ve zar'a ekinleri muhtelifen farklı ukuluhu tadları ve zeytune zeytinleri ve rummane narları müteşabihen hem birbirine benzeyen ve gayre müteşabihin hem de benzemeyen kulu her birini yiyin min semerihi meyve verdi. İzâ zaman esmere meyvelerinden yiyin ve atu verin hakkahu hakkını da verin. Ha ne zaman verin? Yevme gününde hasadihi. Hasat gününde yani biçilmiş zamanda. Ve la etmeyin tusrifu israf etmeyin. İnnehu muhakkak ki o la yuhibbu sevmez. Kimi sevmez? La yuhibbul musrifin israf edenleri sevmez. Evet değerli kardeşlerim. Ne güzel öğütlerde bulunuyor bizlere Rabbim, şanı yüce Rabbimiz. Ve asmalı ve asmasız bağları, tadları farklı hurmaları, ekinleri hem birbirine benzeyen hem de benzemeyen zeytinleri, narları meydana getiren odur. Her biri meyveye verdiği zaman, meyvelerinden, her biri meyve verdiği zaman, meyvelerinden yiyin ve hasat günü de hakkını verin ve israf etmeyin. Muhakkak ki o Allah Celle Celaluhu israf edenleri sevmez. Bu ayetin nüzulü ile ilgili olarak İbn Cerir Taberi Ebul Aliye'den şöyle dediğini rivayet etmektedir. İnsanlar zekatın dışında bir şeyler veriyorlar idi. Daha sonra bu konuda israfa yöneldiler. Bunun üzerine şu ve şu ve israf etmeyin çünkü o israf edenleri sevmez buyruğu nazil oldu. Yine ondan rivayete göre o şöyle demiştir. Hasat günü zekatın dışında bir şey veriyorlardı. Bir şeyler veriyorlardı. Daha sonra bu hususta birbirleriyle yarışmaya koyuldular ve israfa yöneldiler. Bunun üzerine Yüce Allah ve israf etmeyin çünkü o israf edenleri sevmez buyurdu.
Ve minel en'ami davarlardan hamuleten yük taşıyanı ve ferşa döşek yapılanı da kulu yiyin mimma razakakum size verdiği rızıktan Allahu Allah'ın ve la tettebi'u uymayın hutuvati adımlarına şeyatine şeytani şeytanın adımlarına innehu çünkü o lekum sizin için aduvun bir düşmandır mübinun sizin için apaçık bir düşmandır. Ve davarlardan yük taşıyanı ve döşek yapılanı da Allah'ın size verdiği rızıktan yiyin ve şeytanın adımlarına uymayın çünkü o sizin için apaçık bir düşmandır. Yukarıdaki ayetlerde bazı cahiliye uygulamalarının hükümsüz olduğu belirtildikten sonra burada tekrar surenin asıl konusu olan itikadi meselelere dönülerek yeryüzünü türlü nimetlerle bezeyen Yüce Allah'ın kudretinin sınırsızlığına ve buna işaret eden delillerin zenginliğine dikkat çekilmesi yanında müşriklerin yukarıda değinilen telakilerinin aksine sahiplerinin bu tür meyve, ekin ve hayvanların ürünlerinden ve genel olarak Allah'ın insanlar için yarattığı rızıklardan istifade etmenin temelde mübah olduğu, bu sebeple onlardan öncelikle kendilerinin yemeleri ve kullanmalarında bir sakınca bulunmadığı, bunun yanında başkalarının da bu ürünlerde sadaka, nafaka, komşu hakkı gibi hakları olduğu belirtmekte ve bu hakkın ödenmesi emredilmektedir. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.